Kimdir? Kısa ben sorayım.
1972'de Afşin'de doğdum. Lise mezunuyum. Esnaflık yapmaktayım. 80'li yıllarda bizim zamanımızda bu tüm çocuklar, gençler arasında aktif olan bir uğraştı. Öyle başladık Halil. Ya mutlaka ki yani hoş olan, ne bileyim, görüntüsü, anlamı olanlar vardır yani, olmaz olur mu? Mesela bir 16 Türk Devleti pulu benim için çok özeldir, çok beğenirim, çok güzeldir o. Hobi, uğraş.
Tavsiye eder misiniz?
Tabii ki ama şimdi gençlerin uğraşları tamamen farklı. Ya işte pul yani şimdi prospektüsleriyle geliyor mesela, anlamı yani ifade ne içeriği nedir ne değildir. Yani bir pulun içinde yani bir romanın belki bir kitabın bile barındıramayacağı bilgiler vardır yerine göre. Açıp incelediğinde baktığında bunları görebilirsin. Bizim Türk pulları da yani kalite olarak, görsel olarak Avrupa'da birçok ödül almıştır, hala da alıyor. Gençlerin yapmasını isteriz ama yani gençlerin frekans altar şey tamamen farklı Halil. Yani bu tavsiyeyle olacak bir şey değil. Sevmeyle olacak bir iş. Ya işte hobi. Hobi demek nedir? İnsanı rahatlatandır. Ona harcadığın zaman, ona harcadığın para hiçbir şey gözüne gözükmez. İnsanı rahatlatır. Ondan sonra pul kültürdür. Yani yarışmalarda pulla ilgili birçok soru çıkıyor mesela. Biz ilgili alakalı olduğumuz için çoğunu biliyoruz yani.